Ben Develi bin dokuz yüz kırk yedi yaşındayım. Şu civarlarda doğdum. Babam
Durmuş amca merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bizi kırmadınız. Çok teşekkür ediyorum. Davet ettiniz, ağırladınız. Ee, birkaç tane sorumuz olacak Durmuş amca.
Tabii buyurun, buyurun.
Ee, şimdi kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Ben Develi bin dokuz yüz elli doğumluyum. Babam Soysallılar, Soysallı Kara derler. Annem Uluca oradan Hacı Havuzların, Hacı Havuzlardan derler. Ee, doğma büyüme Develiyim, Meteris'te büyüdük. Merkez İlkokulu'na giderdik o zaman.
Okul hayatı nasıl başladı Durmuş amca?
Şimdi okul, Merkez İlkokulu'na gittik işte. O zaman lisenin karşısındaydı. O Maarif vardı, Merkez İlkokulu vardı. Yıkıldı orası şimdi. Belediyenin alt tarafı, bu tarafıydı. Orada okudum. Ee, okul hayatımda işte yokluklarla geçti ya okul hayatım. Beş on arkadaşım vardı. Onlardan gelir giderdik. Sonra bir ilkokulda kaldım ben bir sene, kaybettim. İlkokuldan sonra ortaya geçtik işte. Ortaokul, lise derken mezun olduk en sonunda.
Kimler vardı ilkokulda arkadaşlarından?
Biz ilkokulda ya Hüsnü Kırıcı vardı rahmetlik. Nafi Suyolcu var. Ondan sonra Muharrem Özdem var, Selim'in kardeşi. Yaşar Ötleş vardı. Ee, şimdiki fotoğrafçıların kardeşi Mehmet vardı. Pala Mehmet der, şimdi traktörcülük yapıyor. O vardı. Alaaddin vardı, Keş Alaaddin. Şimdi polisler bir gün okula, okuldan kaçardı Alaaddin. Polisler bir gün yakalamış getirmişler bunu okula. İki kolunda iki polis ayağını diriyor, kapıdan içeri tıkamıyorlar. <laughs> Alaaddin'i. Öyle ilkokul hayatı öyle. Ortaokuldan da işte
Peki e, gençlik nasıl geçti? Askerlik, askerlik ne zaman başladı?
ya
Askerlikten sonra?
gençlik, gençlik ne öyle mücadeleyle geçti. Okul tatillerinde giderdim, Melek Girmez'de şapkacı yanında çalışırdım. Ve haftalık alır harçlık biriktirirdim. Ondan sonra Liseyi bitirdik. Liseyi bitirdikten sonra ben üniversite imtihanlarına girmedim. Lise üçüncüsüydüm.
Hangi lise?
Develi Lisesi. Develi Lisesi'nin o sene üçüncüsüydüm. Bir imtihanlara girsem Anadolu şey Endüstri Meslek Lisesi'ne şey e, üniversitenin ekonomi bölümüne direkt giriyordum. Sıfır puan daha yazsak. O zaman öyleydi. Girmediğim için giremedim. Almanya'ya gittim okumaya ben. Almanya'da makine mühendisliğine kaydoldum. Dil okulunu bitirdikten sonra. Oraya da devam edemedim. Tam dili öğrenemedim iyice, kavrayamadım. Bir sene içerisinde öğrenemedim. Sonra orada solcular beni okula kaydettirdiler. Kim olduğunu bilmiyorum da solcularmış. Aradan zaman geçti, bunlar bana hadi Beyrut'a eğitime gideceğim dediler. Direkt bindiğim geldim. Askere yazıldım hemen. Askere de gittim. Burhaniye'ye vermişlerdi. Çavuş talimlerine. Orada da bizi bir imtihan etmişlerdi yabancı dilden. O dilden de yüksek puan aldım o imtihandan. Sonra dağıtım oldu. Kırklareli vizeye gönderdiler. Orada bir hafta mı kaldım, on gün mü kaldım? Hadi bin İstanbul'a dediler. Bizi üç kişi bindirdiler, İstanbul'a getirdiler. Başçavuş başımızda. Oradan bindirdiler İskenderun arabasına. İskenderun'a. İskenderun'a vardık. O elli dokuzuncu Piyade Alayı'na katılacaksın dediler. İskenderun'a vardık. Birliğin Mersin'de dediler. Mersin'e vardık, çıkarma gemilerine bindirdiler bizi. Savaşın ikinci günü Kıbrıs'taydı. Savaşın ikinci Kıbrıs'a girdiydim ben. Bir gün önce girmiş fakat orada ölüler hep yatıyorlar. Kepçelerine topluyorlardı. Ölenler genellikle deniz piyadeleri. Onlar önce çıkmış. Sonra bizi şeye götürdüler. Ee, beş parmak dağların arkasında bir boğaz var. Geçit. Etrafında da çamlık ağaçlar var. Orada yatırdılar. Yatıyor ama kurşun o beş parmak tepeleri dağın tepesinden iniyor öyle geliyor. İzli mermiyle beraber. Korkuyor. İlk katıldık. Korkuyor. Titriyor. Yani korkudan. Sonra çamların arasında yatıyor, kalkıyor öyle. Orada o kadar kaldık ki on beş on altı gün kaldık. Ta ne zamana kadar biliyor musun? Ee, ikinci harekat. Harekat yirmi Ağustos muydu? He. Herhalde. On, ikinci harekat yirmi Ağustos'ta herhalde. O zamana kadar kaldık. Bir bitlendik orada. Allah! Bitler üzerimizde yürüyor. Toprakta yatıp kalkıyor.
İçmeye su bulamıyor doğru dürüst. Yemeğe hele bir naylon kap var. Bir kişi yiyor, onun kapında ondan sonra aynı bulaşığıyla başka bir bir çorba buluyor. Onun kabıyla yiyor. Tekrar bir kaptan dört beş kişi yemek yiyor. Yani birbirine veriyor yedikçe. Bulaşıklı kapta. Orada bitlendik dedim. Nasıl bitlendik sorma. Bitler yürüyor inan ki üstümüzde. Ondan sonra bizi ikinci harekatta başlayınca bizi Mirtu köyüne götürdüler. Mirtu. Şimdi ne ismi bilmiyorum. Güzel Yurt'a yakın. Omurköy eski ismi. Orada rahatladık artık. Baktık evlere mevlere girdik. Evlerden yiyecek bir şeyler aldık. Ee, oraya bir A altı makine tüfek kullanıyorduk biz. Üç kişiydik. Oraya bir mevzi kazdık. Mevzi kazdıktan sonra bir varil buldum ben. Suyu da doldurdum içerisine. Soyunun bakayım dedim tamamen. Çırılçıplak soyunduk. Çamaşırları varile attım, kaynattık. Bir yerde kendimiz banyo yaptık. Bu şekilde kurtulduk o bitlerden. Velhasıl ikinci harekattan sonra yiyecek içecek bolardı yani Kıbrıs'ta. Neyse ondan sonra son zamanlarda birliğim ellinci piyade alayına gönderdiler beni. Ha, ondan önce ben Tümen karargahına aldılar yazıcı olarak. G üç Harekat Şube Müdürü'nün yazıcısıydım ben. Kurmay Binbaşı'nın. Harekat emirlerini bana verirdi, yazardım. Arabayı da verirdi. Tekrar Kartal diye Sivaslı bir şoförü vardı. Onunla birlikte götürüp o birlikte şey, o yazdığımız şeyleri, harekat emirlerini dağıtırdık. Birliklere verirdik. Tümen o harekat şube müdürü beni çok severdi. Sonra tayini çıktı onun, geliyor buraya. Gelirken dedi ki o Mirtu köyünde bir elmalık vardı. Evi villa. Villanın iç etrafında hep el, şey, portakal bahçesi. İçerisinde kuyu, damında güneş enerjisi. Türkiye'de güneş enerjisinde yoktu o zaman. Her hafta oraya gider banyo yapardı. Şey, üç dört güne bir kurmay binbaşı. Ondan sonra da beni gönderdi. Hem banyo yap hem de temizliğini yap gelir derdi. Orayı temizle gel derdi. Neyse o giderken dedi ki bak ben gidiyorum oğlum gel şu evi sana vereyim sen burada kal da dedi. Kalmam komutanım dedi. Oğlum yanlış yapıyorsun dedi. Gel burada kal. Bu villayı da elmalı da sana yaptırayım bu işi dedi. Yok komutanım kalmam ben dedi. Şoförüne verdi. Sonra şoförü kaldı orada. Kartal diye bir şoför vardı. Bu orada kaldı.
Vallahi Kıbrıs'tan döndükten sonra da Sarayali'ye muhasebeci olarak girdik. Şey pardon, tercüman olarak girdim. Alman montörler vardı, onların tercümanını yapıyordum. Şu boya makinesi kurmuşlar. Boya makinesini monte eden montörler, yani ustabaşıları vardı. Onların tercümanlığını yapıyordum. Ee, onlar gittikten sonra beni muhasebeye aldılar. Muhasebede çalış, gel, git ne derken bayağı bir şeyler öğrendim. İşletme muhasebesini öğrendim orada. Kemal Divrik dediği muhasebecimiz vardı. Bir de Osman, neydi soy ismini bilmiyorum, o vardı. Ee, işletme muhasebesini yapardım. Ayın onundan onuna istihsal vergisi verilirdi. Verilmedi mi, yetiştiremedi mi bunun cezası var, yüzde on. Yetiştireceğim diye ben sabah işçilerle beraber fabrikaya giderdim. Fabrikada gece on bire on ikiye kadar her gün çalışırdım. Bir on lira hatamız olmuş, on kuruş. on kuruşu üç ay aradık bulamadık hesapta, kartlarda. üç ay sonra bulduk. O kadar dikkat ettirirlerdi. Kabul etmediler. O on kuruş bulunacak dediler. Hata nereden geliyorsa diye. Neyse oradan da bana üç yüz lira maaş veriyor. Yanında bir kız var, aşık, sevdalı, ben ismini demeyeyim. on üçü otuz bir yazar. yirmi beşi elli iki yazar. Ters yazar. Uğraş uğraş hesap tutturacağım diye gece yarılarına kadar çalışırdım. Ona veriyor üç yüz lira, bana veriyor üç yüz lira. Var bir gün çıktı muhasebe müdürüne. Ya müdürüm, ona veriyorum üç yüz lira. O saat sekizde geliyor, beşte gidiyor. Ben sabah işçiyle geliyorum, on bir on ikide gidiyor. Tamam halledeceğim dedi. Etmedi. Ondan sonra bir daha söyledim. Tamam ayarlayacağım, bir şeyler yapacağım, kafanı yorma dedi. Bir iki ay durdum, gene yormadı. Olmayınca ben ayrılıyorum dedim. Ayrıldım fakat orada çok iyi bir itibarıyla ayrıldım. Ne yapayım, ne yapayım, Foto Yılmaz yakaladı beni rahmetlik. Lan ne geziyorsun oğlum dedi. Vallahi boşum, ne gezeyim dedim. Gel sana bir dükkan açak dedi. Foto Yılmaz. Ne dükkan açacağım? Lan halıdan ayrıldım. Halı alabilir mi? Alırım dedi. Vardım halının ticaret müdürüyle görüştüm. Nuri Tike diye bir müdür vardı. Yo dedi, gel ne kadar istiyor. Halıyı verdiler bana. Sat öyle getir dediler. Müşteriden aldığın senedi getir onu da kabul edek dediler. Senet menet almazlardı. Yani fabrikanın çok iyiliğini gördüm ben. Ondan sonra şu bu ne derken bir buzdolabı işine girdik. Buzdolabı iki kamyon bir buzdolabı yıktık eve, evin önüne.
İsteyene verdik, isteyene verdik, veresi. Ee, borcun günü geldi, kimse para vermedi. Ne var ne yok borcumu ödedim. Dükkan boş duruyor. Dükkanın sahibi Hacı Mustafa Hacı Maşlak. Hacı Baba. Beni de çok sever. Dedi ki oğlum şöyle bastonu şöyle vurdu otururdu. Oğlum sen burada niye boş oturuyorsun? Bak kiran çalışıyor, yazık değil misin dedi. Vallahi Hacı Baba ben buraya dondurma dükkanı açacağım da dedi. Peşin paralı o iş var. Ustasını da buldum zaten. Alacak param yok dedi. Kaç lira oğlum bu makine dedi. Vallahi ben on sekiz bin liraya anlaştım ama alacak param yok, hazırlayamadım dedi. Kalktı gitti Hacı Mustafa, Hacı Baba. Bir de baktım bir saat sonra geldi, masaya parayı koydu on sekiz bin lirayı. Büyük para o zaman. Git dedi, hadi makine al da gel dedi. Gittim makinemi aldım geldim, dondurma işine başladım öyle. Bir o bu ara video video da çıktı dondurmaya <laughs> başladıktan sonra. Millet sinemaymış gibi dolmaya başladı. Çok güzel bir iş yaptım. Çok güzel para kazanmaya başladım. Velhasıl ikinci sene tuttum şimdiki oturduğum evi. Belediyenin karşısında bayırı çıkarınca Lale Fırın'ın yanındaki evi. Diksiziniz, kiradığınız yeri arsasını aldım. Orayı yaptırdım. Yaptırdıktan sonra mermer işine girmemi anlatacağım şimdi. Orayı yaptırdıktan sonra ben tabanı mermer döşedim. Kayserilere gittim. Kayserili mermercilerin yüz karası hoca var, mermerci hoca. Bu adam mermerimi yaptı, döşedi, gitti evimin tabanını silmeden gitti. Çalışan ustalara dedim ki ya niye silmiyoruz? Vallahi hoca göndermiyor dediler. Peki Develi'ye bir dükkan açsak geliniz mi dediler. Dedim. Gelirik dediler. Hadi ceketinizi alın da gelin dedim. İçeride alacağımız var. Kaç lira? Şu kadar. O parayı da ben veriyorum, hadi gelin dedim. Getirdim şimdiki ofisin karşısındaki atölyemdi benim. Oraya at, mermer şeyi açtık. Atölyesi açtık. Bunlar bana dedi ki mermerin kırığı altın ufağı dediler. Her şey para diyor, çok para kazanıyor dediler. Ama mermere girdim, borçtan başım ayıkmadı. Girdim gireli borçluyum, hala da borçluyum. <laughs> Bu iş böyle. Ve bir de bu işe girmekte de hayatımın yanlışını yaptım yani. Çok zor iş.
Dondurmacıdan mı kalsaydın acaba Durmuş amca?
Dondurmacı çok, dondurmayı almadan çocuk önce parayı uzatıyor sonra dondurmayı ver diyor. <laughs> Peşin paralı iş.
Peki e, Develi'de eski dönemlerde işte e, Kıbrıs Harekatı'nı görmüşsün. O dönemdeki Develi'nin kültürü, işte ekonomik yapısıyla bugünkü arasında e, bir mukayese yaptığında ne söylersin?
Vallahi mukayese, dağlar kadar mukayese var. Şey fark var. E o zaman ne vardı? Ben mermeri kurduğumda, evi yaptırdığımda mermer eşlik koydum. Evimi sorana mermer eşlikle ev derdim. Mermeri kimse bilmiyordu o zaman. Bak, ben mermere getirdiğimde devede kimse bilmiyordu. Evi sorana da apartman, Halk Bankası'nın içindeki binada otururdum o zaman. Kiradaydım. Mermer eşikli ev derdim. Dahi kapıyı kapıya gir derdim. Yani mermeri kimse bilmiyordu o zaman. Ve yoktu da Develi'de. Sonra şuradan çıkar gelir adam, ya bunu neden yapıyorsunuz derdi bu mermeri, neden döküyorsunuz derdi. Yani bilmiyordu kimse.
Ekonomi veya sosyal hayat, işte düğünler, dernekler, Develi'deki işte çocukluk dönemleri, onda nasıl geçti? Yani eski düğünlerle şimdiki düğünler ya da e, Elbiz'in durumu.
Ya eski düğünler herkes kendi evinde yapardı. Böyle aşırı bir masraf etmezdi. Şimdi iş gösterisi kaldı. Aman şöyle olsun, aman böyle desin. Aman falan falanın düğünü bilmem ne kadar şaşalı, ne kadar tantanalı geçti desinler. Şimdiki düğünler öyle. <coughs> Ben şahsen bu şekilde düğüne ben karşıyım. Yazık. Bütçesini mahvediyor adam. O düğüne harcadığı masrafı kendine bir sermaye olur, kendine bir ev olur, kendine bir başka bir şey olur. Yani bir fuzuli bir israf bence.
Maalesef. Peki e, yenge hanımla ne zaman tanıştınız, nasıl tanıştınız?
Vallahi ben yirmi sekiz yaşında evlendim. İlkin evlenmedim. yirmi sekiz yaşında da evlenirken bana kimi gösterdilerse beğenmedim. Yaş ilerledi mi beğenmiyorsun. Korkuyorsun ya doğrusu. Geçinebilir miyim, geçinemem mi diye. En sonunda annem babam dedi ki falan falan kız varmış dedi. Ahırcının Mehmet Ağa'nın kızı varmış dedi. E gidin bakın dedim o zaman dedim. Oğlum seni görmem lazım dedi. Bizim Abdullah Aras var. Araslardan arkadaşım. Abdullah Aras'a sordum. Abo dedi. Yonca biçiyor tırpanla dedi. O kız alıyor da ne lan dedi. Gece hastasları yok.
<laughs> O zaman dedi ki tamam gidin dedim. İsteyin dedim. Bu arada dayısına, Almancı bir dayısı var, İsmet Develioğlu. Dükkandan bir televizyon sattım ben. Bundan gittim evine de kurdum. İşte beni beğenmişler yani, imrenmişler ya, çalışma şeklime, kurma şeklime neye bakmışlar. O dayısı da illaki bu olacak demiş. Zaten önde gelen bir erkek şeyleri yok. Liderleri yok önlerinde. Dayısı olacak demiş. Velhasıl gittik bir gün görüştük, gördük. O şurada gördü, ben de. Zaten ben utandım, yüzüne de bakmadım, bakamadım da. O da, o da bana bakamamış. Öylece nişanlandık, evlendik.
Yaş belli bir yere geldi. Hayatta bir pişmanlığın var mı? Ya da böyle üzüldüğün.
Hayatta tek pişmanlığım bu mermer işine girmem. Başka pişman olacak hiçbir yanlış iş yapmadım.
Peki e, gençlere tavsiyelerin neler olur?
Doğruluk, dürüstlük. Tek tavsiyem doğruluk, dürüstlük ve çalışmak. İnsan verdiği sözü ölümüne olsa yerine getirecek. Ne olursa olsun. Dürüst olmayan bir şey bir adam hayatta başarılı olamaz. Mesela benim borcum olurdu. Borçlu, borçsuz günüm geçmedi bu mermere geçtikten sonra. Diyelim ki on beş gün sonra borcum günü geliyor. Beni on beş gün evvelden sıkıntı alır, uyuyamam. Sıkıntı basar, uyuyamam tövbe. Ondan sonra bir de bakarım ki Cenab-ı Allah bir yerden sebep verir. Beş gün ömrünün on gün öncesinden o para çıkar. Hemen oradan satış yaparım, para gelir. Bu şekilde hiç, hiçbir gün diye bir senedim protesto olmadı, çekim dönmedi. Hiçbir alacaklım diye bugüne kadar kapıma gelmedi. Cenab-ı Allah getirdi bitirdi. Borçludan da, borçtan da hiç kurtulmadım. Hala da borçluyum. İşin gerçeği bu.